Arkadaşlar bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün karşı karşınızda Emir. Merhaba Emir.
Merhaba olarak.
Bugün FIFA yirmi dörtte Emir'le challenge videosu yapacağız. bir iki üç saniye challenge yapacağız. Hem de cezalarımız, ödüllerimiz de var.
Maç yapacağız.
Ve maç yapacağız her zamanki olduğu gibi. Volta maç yapabiliriz. Volta maç yapabiliriz, yapmayabiliriz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen, lütfen abone olun. Lütfen abone olun. Lütfen abone olun. Emir'in dişi çıktı bu arada, gördüğünüz gibi.
Aa!
<laughs> Gördüğünüz gibi. Neyse. Ee, tekrar söylüyorum. bin iki bin abone olduğumuzda.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Burak orada bana ya çok zor şey verdi. Orada bana ikinci, geçen videoda bana gözüm kapalı, sen hiç gözü kapalı bir şey yapmadın kanki. Bu en göz kapalı voley çektirdi bana ya.
Emir, Emir. Ama bana üç tane gelmişti. Emir'e iki tane gelmişti. O yüzden bir tane.
Kanka bana gitseydin kaleden kaleye şut çekseydin. <laughs>
Neyse. Arkadaşlar. YouTube videosunun altındaki abone ol tuşuna, oradaki like at tuşuna, bir de oradaki zile basmayı lütfen unutmayın.
Abanın, abanın oraya. Abanın oraya. Abanın.
Neyse hadi başlıyoruz.
Hadi başlayalım kanki.
F M dört karşınızda. Ha ha.
Hoppala.
Klasik maç oynuyoruz.
Klasik maç mı yapalım, volta mı yapalım?
Yok, klasik maç. Şimdi İngiltere İngiltere Ligi'ne gel Emir.
A İngiltere diyor. Ben İngiltere'yi açıyorum.
İngiltere. Orada diğer takımlara giriyorsunuz. Bu F M dört oynayanlar için diğer takımlar yazıyor ya. Şu hangi takımda? Şu takım. Bu takım karma takım gibi eski efsaneler var. Ron, Ronaldinho var. Roberto Carlos var. Zidane var. İnanılmaz bir takım. Neyse Emir İngiltere Ligi'nin...
Buldum.
Tamam. Arsenal'le dur. Tamam. Şimdi bir iki üç tane sayıyorum. Emir kapa. bir iki üç. Liverpool şaka gibi. Emir nasıl bir şansı var? Sen say.
Bir, iki, üç.
Ya Fulham. Ya benim bir şey yok ya. Saymıyorum. Ben de ben de ben de.
Hocam bak hile yapıyor. Üç tane sayı var.
Evet. Formanı seç.
Arkadaşlar en sevdiğiniz Liverpool forma hangisi?
Emir biraz kay. Kırmızı en standart. Ve maça başlıyoruz.
Sen başlattın maçı.
Evet.
Yes! Bugün ben Liverpool olacağım.
Emir.
Sort.
Merhaba bu spikerimiz. Merhaba arkadaşlar. Bu hava çok güzel, maça başlıyoruz. Maça başlıyoruz.
Fırtlarım.
Hava çok güzel. Neyse, aa maça başladı.
Maçı söylemedim.
Emir, Emir.
Ha. Şey söylemedim kanki.
Top bizdeymiş ya.
Top bizdeymiş.
Kanka şeyi söylemedi. Şu basket maçını söylemedi.
He, baskete bu arada bugün saat sekizde Fenerbahçe basket maçı var. Ona gideceğiz. T V Plus'a falan hiç üye olmayın. Ben size, biz size Emir'le bedava maç izlettiriyoruz. İnanılmaz, öyle derken gole gidiyorduk ve gol.
Penaltı hocam.
Ne penaltısı Emir ya?
Bu arada size bir şey söyleyeceğiz. Ayda bir maça götürebiliriz sizi. Çünkü babam işi içi işin sponsor olduğu için ee, bedava bilet veriyorlar.
Evet.
Bir de V I P yerde oturacağız.
Evet.
Ee, bir de babamın çalıştığı iş yerini söylüyorum.
Çok heyecanlıyız.
B K T.
Arkadaşlar bu arada futbol maçlarına da gideceğiz. Hep baskette kalmayacağız.
Hayır, hep baskette kalmayacağız.
Futbol maçlarına, futbol maçlarına da gideceğiz.
Oo!
Hocam hiçbir şey yok. Haydi bastın. Evet, penaltı yap. Penaltı yap. Penaltı yap. Penaltı yap.
Alacağım.
Yap penaltı mı? Ay!
Kaleci yaptı bir de.
Bir dakika ya.
Sarı. Kaleci yaptı arkadaşlar. Şuna bakmanız lazım.
Ben size penaltı yap cezası söylememiştim galiba.
Kaleci.
Penaltı yap cezası vardı. Emir bana üç gelmiş miydi? Bu arada cezaları yanlış söyleyebilirim. Lütfen bana kızmayın. Çok aklımda tutamıyorum. Çok konuşurken. Emir. Bakın şimdi. Panelka vuracağım. Panelka.
Bak bak ne yapacağım bak.
Panelka vuracağım.
<laughs>
Kendi kendine vurdu arkadaşlar. Kendi kendine. Ya ceza hakkım ya.
Seni orada sarı kart.
Emir şu an ben orta sahadayken dersin ki bana orta sahadan şut çek kaleye. Topun sana geçmesini istiyorsan. Orta hayır hayır yapma yapma. Ben de hayır ya.
Bakın arkadaşlar böyle havalara koyarlar böyle.
Ya Liverpool'la koyuyorsun gözünü seveyim Emir ya. Böyle bir şey yok ya başladı.
Liverpool ya. Hakikaten Liverpool hostek geldi bana.
En azından Everton Everton gelmedi bize. Everton ve hocam. Everton Everton gelmedi ya bize. Hocam öldürdü adamı. Biçti, belini kırdılar hoca.
<laughs>
Hoca belini kırdılar. Hayır yapma yapma. Yapma Roberto.
Vallahi.
Oh Ryan.
Arkadaşlar bugün terli çorap.
Leno. Leno.
Çorabım nasıl arkadaşlar? Hamburger.
Emir yapma öyle. Diyor. Hayır ya ne yapıyorsunuz be? Kay. Topu hocam.
Hocam ben oldu.
Topu hocam. Reed. Döndü kalecisine Leno. Leno dikiyor. Nereye? Willian.
<laughs>
Willian. Willian'a top çok güzel geçti. Willian. Willian. Willian gidiyor. Bu arada çalımları biliyorsa. Oha Willian be.
Hayvan gibi.
Ya hiçbir şey yapmadım da. Arkadaşlar bu arada ben çalımları bilmiyorum. Lütfen çalımları yorumlaya yorum, yorum.
Ben anlatayım kardeşim. Şuna çalım atıyorsun.
Emir ya Emir. Yorumlara yazın lütfen. Emir o çalım değil sadece. Volta maçta oluyor sadece.
Ha.
Lütfen çalımlara yazın.
Ben söylüyorum.
Ç- yorumlara yazın çalımlarım. Lütfen.
Arkadaşlar bana tesadüf ki, ge, geliyor, denk geliyor. Evde. Ee, o yüzden ben çok iyi bilmiyorum. Ben de çok iyi bilmiyorum.
Emir şu an bana orta sahadan şut çek diyebilirsin.
Orta sahadan şut çek.
İyi çektim.
Orta sahaya gitsene.
Hocam iyi ver topu, ver topu.
Bak.
Sağ ol.
Yavaş, <laughs> yavaş.
Orta sahadan top alacağız. İlla adamın üstüne bittik. Dur Emir girme.
O, boş kaleye çıkıyorum. Boş.
Yo çıkma. <laughs> Ya orta sahadan şutumu çektim, ne yapayım anne.
Nereye vuruyorsun oğlum?
Hocam ya bir de arkadaşlar gene cezaları yanlış söyledim. Dört, üçüncü ceza pardon ikinci ceza kırmızı karttı. Ha. Birinci ceza
Gördün mü arkadaşlar voleymi?
Emir. Birinci ceza hakkımı kullanıyorum. En iyi oyuncunu kaleye koy. Aha Salah'ı kaleye koy Salah.
Ben mi? Ben.
Evet. Salah'ı kaleye koyacaksın.
Salah nerede? Sonra değiştirebilir miyim Salah'ı?
Hayır.
Nasıl?
Kalıyor. Salah'ı kale, kaleye koy.
Kayamıyorum, koyamıyorum orada.
Niye? Van Dijk'ı koy.
Maçın onları koyamıyorum işte.
Van Dijk'ı koy. Niye?
Maçın başını koymam lazımdı. Arkadaşlar o ceza yok artık.
Arkadaşlar o zaman birinci ceza bile bile kaleciyle topu sür. O da sendeydi, kalecini çıkar topu sür. Topu sana veriyorum, kalecini atıyorum hatta. Ka kalecini attım. Sana attım. Emir ver kalecini. Tamam çık. Bir dakika. Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Allah.
Vur. Ay!
Aa! Hocam bu arada bu arada bunu sevinmeyin çünkü çünkü boş kaleye attı.
Gol! Gol! Orada gol olursa bir dakika devam etmiyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi o bitmiş oldu. Emir bile bile penaltı yap.
Bile bile ben mi penaltı yapayım?
Bir, bir dakika, bile bile penaltı bana çıkmıştı galiba. Emir ben sana bile bile penaltı yapma hakkımı kullanayım mı?
Kullanma.
Kullanmadım.
Keşke kullansaydım.
Ne zaman kullanacağım?
Kanka şimdi kullan.
Şimdi kullanayım. Hadi. Hadi ya.
Hayır şöyle atayım ben. Hah kullan.
Oğlum top sana geçsin.
Topu bana versene. Hayır.
Oğlum gelmiyor sana. Al.
Allah'ım ya.
Oğlum penaltı.
<laughs>
Al abicim topu. Al.
Ve?
Oğlum kendi kal. Heh şimdi.
Hadi ya.
Allah. Ya şaka gibi ya. Oğlum penaltı yapacağım da yapamıyorum.
Gidiyorum gidiyorum dur.
Git git git.
Dal.
Hocam kayın. Aa şaka gibi. Kaymıyor.
Bu arada PlayStation beş Slim'de oynuyorum. Aa.
Puh! Salah nereye oluyor?
Ne kafa varmış be. Maşallah sana. Maşallah. yüz kilometre kafa vurdum ben. Ayak gö- Orada.
Kullansana penaltını.
E gel. Al topu.
Ağlıyorum, niye yürüyorum?
Yapma şunu Emir. Emir dur dur. Ya offside. Ne bu?
Arkadaşlar bu FIFA çok kaçakçı bence.
<laughs> Emir, Emir al.
Gidiyorum dur.
Git Emir.
Aç önümü. Dur dur.
Kaydım.
Hocam penaltı.
Emir al.
Ver.
Gel. Ulan sen bana.
Allah'ım. Penaltı. Çocuk penaltı. Ne? Ayıpsın hocam ya.
Ya şaka gibi ya. Al Emir.
Alacağım da adam.
Ayda. Emir al. <laughs>
Şaka mısın kardeşim?
Ya şaka gibi ya. Al. Emir al.
Ya bile.
Ya Emir kayma.
Kayarak mı alayım?
Emir kayma. Emir böyle bir şey yok Emir.
Aa, ya bana faul ver.
Emir şaka gibi bir oyun Emir.
Harbi.
Emir al. Ya! Kayarak alma. Al şu topu.
Durmuyor.
Ya Emir alamıyor musun?
Hah, aldım.
Geç ceza sahasına.
Has to be.
Ol. Ya. Ya böyle bir şey yok ya.
<laughs> Arkadaşlar siz arkadaşlar bu FIFA hakikaten kaçakçı.
Al. Al.
Has to keep it here. Şöyle almaya çalışıyorum.
Allah'ım ya.
Alamıyorum.
Ver. <laughs> Ya kaleci. Ya bu.
Hayır şuna bak.
Al.
Kanka.
Al Emir. Ya ne uğraştık be.
Kay.
Kaydım. Kaydım. Şaka gibi ya Rabbim. İlk yarı bu iş olmayacak galiba. Emir ya biraz sonra kullansan.
<laughs>
İkinci yarı kullan kullanıyor Emir. Hop. Hayır.
İkinci yarıya gol atacağım.
Haydi. Gol.
Oh, they must
Fulham. Fulham uçuyor.
Matter of keeping concentration now.
<laughs> Mitrovic. Mitrovic. Aman da Mitrovic. Aman. Mitrovic hat-trick mi yaptı? Yok. Emir ceza sahasına sokul. Çabuk. Git ceza sahasına Emir. <laughs> Emir ne olur. Heh tamam. Emir niye şut çekiyor?
Kanka ikinci yarı kullan dedi.
İyi ikinci yarı kullan.
Kontrol aldım.
Bakın şimdi. İzler miyiz? Ölü yaprak vuruşu. Ölü yaprak. Ölü yaprak.
İzlemeyin.
Bu ne ya? Pas oldu. Pas.
Pas oldu.
Oo, Emir ya.
Ben yapmadım.
Top bende. Emir. Ne yapıyorsun?
Topu almaya çalışıyorum.
Senin yüzün.
Harrison Reed.
İlk yarı bitti.
And the first forty-five minutes have come and gone.
Emir senin yüzünden bitti ya.
Ne benim yüzümden bitti ya?
Emir şimdi git ceza sahasına.
The first kick of the second half of a game which Liverpool were wanting to get so far.
Ya sen de alma önüme.
Gir ceza.
Çıkıyorsun önüme.
Emir.
Bile bile.
Arkadaşlar kimin cezayı eksilttim say sayın.
Allowing space and he's finding it.
Çünkü bu maçı tek penaltı dışında tek kırmızı kart atılıyor.
And it's on now. Oh, brilliant. Top stop.
Kanka penaltıları bırakalım mı?
Al kırmızı kırmızı kart şeyi bana mı çıkmıştı sana mı?
Bana. Sana sana çıktı.
İyi, ben sana kırmızı kart kayayım. Kayacağım. Ceza, bir şey diyeceğim.
Orta saha kayacak.
Ceza sahasında kayarsam hem kırmızı kart olur hem de penaltı.
Hem kırmızı kart hem de penaltı yapacak.
Aynen onun yerine Emir al şu topu.
<laughs>
Emir koş. Emir.
Kay. Bekle
Dur gir.
Great chance here.
gireyim içeri. Kay.
Ok.
Kay.
Ay kaymıyor şunlara bak. Ha penaltı.
Ah penaltı hocam.
Ha.
He's given it. Penalty.
Kırmızı kart ver. Ver kırmızıyı.
Kırmızı kart da vermedi.
He's not going to give him a booking though.
Sarı verdi. Golüm olmaz mı Salah'la?
Bakın şimdi.
Olur.
Bakın şimdi. Panelka vuracak.
To get back in there.
Salah. Lan ya.
And it's in.
Atlamadı ya.
Good composure from twelve yards out.
üç iki.
Arkadaşlar Salah'ımız böyledir Salah.
Arkadaşlar ya. Ya. Arkadaşlar.
Bak bak gole bak. Salah'ın golüne bakın.
Benim kaleci atlamadı. Yön verdim buraya.
Too easy finish in the end.
Neyse arkadaşlar burada aynı Premier Lig'in şeyi gibi olmuş. <laughs> F C yirmi dörtte F C yirmi dört yazması. Bakın aynı Premier Lig'in sembolü olmuş
Başlayacağım mı?
So it's three two as the ball gets rolling again.
Emir. Verin.
Penaltı yaptım. Penaltı cezam bitti. Kırmızı kart yaptım.
Aynen. Ne haber?
Aha.
Bakın şimdi arkadaşlar.
There is room for them here. And able to deal with the danger decisively.
Aa!
Well defended.
Öldü. Oh, <laughs> böyle bir ceza ya. Ay. Emir böyle bir şey yok.
They could get caught out on the break here.
<laughs> Ya niye? Aa. Hayır yapma. Yapma onu.
Well, great work. What's next?
Yes.
But that's where he leaves it.
Şöyle. Hocam!
Timely intervention.
Emir orada kırmızı kart sana çıkmıştı.
Oh, he didn't get that right. There could be
Hayda.
Aynen sen bana kırmızı kart yapacaksın.
punishment coming. And the referee shows the yellow card.
Emir pen, ceza sahası içinde kırmızı kart yap.
It's a bit of a naughty challenge. Had to go in the book.
Penaltıyı gol, gol atmayacağım. Dışarıya atacağım.
Tamam. O top bende ama.
Tamam mı? Aynen biliyorum.
Beaten easily here.
Yapayım mı şu an?
At.
What a chance. Oh, it's still in there. And he's read
Şaka mısın kardeşim?
Kaleci bir Alisson.
that well to snuff out the danger.
Yapma ya. Ver topu. Vermiyor bu. Sanki gol.
A free kick awarded here.
Oo,
The refs viewed that as a foul.
Bana verdi.
Kon Alexander Arnold. Arnold. Arnold ne ya?
Alexander Arnold.
Arnold. Hayır yapma. Yapma onu bana. Aa! Hocam hiçbir şey yok hocam.
Hocam penaltı.
Aa, top kaymış. Ne şanslıyım. Hadi koş.
Breaking at pace, this could be dangerous.
Peria. Peria.
Dur.
Now for the finish.
Aşırta. Ya hayda.
Oh, he saved it.
Well, he's denied a certain goal there.
Çok geç kaldı ya.
It's fantastic reflexes.
Aa. Bir dakika arkadaşlar. Emre bir durdur. Spikerimiz buydu. Spikerimiz domuz. Oo, oo, oo. Spikerimiz ama çok güzel.
Aa.
Şu an üç iki önde Fulham. Spikerimiz başından başından beri oydu. Neyse başlıyoruz, maça devam edelim.
A little sloppy on the ball there.
Çok güzel. Ben de şöyle verdim şöyle. Emir ver topu ya.
<laughs> Çocuğum tamam.
Ya ver.
Al.
Ya ver.
They've lost it there, and the
Ha.
Emir ver.
attack is over.
Al.
Ya dursana.
Al taç attım.
Over the touchline it goes. It'll be a throw-in now.
Taç atmayın niye mantıklı oluyor?
Aa ona vermedim.
A chance to deliver into the box.
Kay. Kay. Ya Emir kale.
Looking for the angle. Under pressure, but the keeper's done well to defuse the situation.
Kayamadım.
Emir taşı at.
Well, the fans aren't happy.
Hop.
They think they should have a penalty.
Emir.
The noise has gone up a level now.
Ha şöyle ya.
Ha ne o? Aha.
Aa şöyle hop.
Oo.
Hoppala. Hop.
He's drifting into a useful position here.
Hop çalım. Tek o çalımı biliyorum. Oo hocam.
And the ball is won quite brilliantly.
Kart bile vermiyor hoca. Hoca gitmiş. Hoca. Hoca. Hoca hoca hoca.
Arkadaşlar bu arada Burak hiç basket maçına gitmemiş.
Palhinha.
Aynen ilk maçım şu an çok heyecanlıyım. Kay Emir.
And this could be.
Emir bekleme kay.
And the goalkeeper has made it good.
Vallahi gol atarım artık.
Tamam yapma.
Curtis Jones.
Atacağım golü ya, uğraşamayacağım ya. İki üç tane ceza hariç olacak.
Oh, and he's left his man behind.
Allah Allah. Bununla mı uğraşacağım ya?
And it's on now, but he's failed to hit the target.
Boz atarım artık.
Oh, that's a big chance missed that.
İyi ben de atarım.
This
Kay.
And he's given it away here.
Kay.
Can he finish?
Kay.
Penaltı, penaltı, penaltı.
That's a free kick. You couldn't choose many better spots
Kale kırmızı hocam. Kırmızı.
Ya öyle.
for them.
Emir.
Penaltı yapacağım. Aa free kick.
Ah oh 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 kırmızı kart.
Aynen.
Kırmızı kart. Kırmızı kart. Herhalde. Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Ya değilmiş ya.
Hadi.
Şöyle böyle yaprağım var. Öyle yaprak yok. Yok. Ya bile bile çat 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 bastım ya.
Well, no surprise to see him go direct for goal, but a pretty routine save in the end.
Basılı tutmam gerekiyordu. Neyse hadi. Hadi çocuğum. Hadi. Hayır ya. Hayır ya.
There's a chance for them to go now.
They've lost it.
Hoppala. Bu maç uzatmalara kalmaz inşallah.
Promising break ends there.
Ki öyle.
İnşallah kalır arkadaşlar.
Ya niye uzatmalara kalmasını istiyorsun?
İstiyorum çünkü penaltı olmasını istiyorum abi.
Şöyle bir pasım. Emir sende penaltı açık mı ki?
Açık
Ben,
Oh, good
açık.
bende değil.
Ben de açık.
defending just when it was looking threatening.
Ben de değil hatta.
Emir bende de açık değil. Bilmiyorum, belki açıktır, hatırlamıyorum.
Jones.
Ben de hatırlamıyorum.
Hadi. Hadi ya.
Kanka seninle PlayStation kardeşliği yapalım mı?
Olur. Emir'le kimi, kimi videoda Emir gelmeyebilir evime.
Robertson.
Ve dijitalde konuşup hadi hadi William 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 Arroyo mu?
Crowd urging him to shoot.
Milli ara olamaz ya.
Aa!
Could have sealed it.
William Arroyo mu bu?
Oh, really should have done.
Anlamadım. Bir de
Sarı kart oldu.
And that's a big chance.
bir de saçlar da kıvırcık ya.
He just couldn't stay calm when the opportunity
William,
Biliyorum ben.
arose.
William yazınca William Arroyo mu acaba bilmiyorum.
Well, it's a yellow
Bakayım William.
Yorumlara yazın lütfen.
card and not too many complaints.
Yeah, there've been a couple of niggly challenges, hadn't there?
Bakayım.
That's what the ref's telling him.
Ha.
Sağ gol. Ya ne Alisson be.
And the keeper's done really well to keep that out.
David Lige.
Arkadaşlar. Bu.
Bu kim? Hocam sağda iki top var.
Aa.
Sağda iki top var. Ha şöyle ya. Sağda iki top var. William, William.
A chance to cross here.
Şöyle bir vuruşum var. Gol! Gol! Penaltıları kalmayacak mı inşallah?
To respond until the end.
Gol! Ne diyeyim ben? Gol!
Villan. Hayır, adı sadece Villan'mış.
Ha. Onu kıvırcık bir de William Arroyo mu ya?
Here it is again, and surely the
Yorumlara yazın.
Arkadaşlar ben de Fenerliyim, Burak Bey de Fenerli arkadaşlar.
goalkeeper beats his man, finds a yard of space.
Aynen arkadaşlar.
Bir de okulda ilk arkadaşım.
Ar arkadaşlar Galatasaray niye gitmiyorsun Galatasaray maçına derseniz Fenerliyim.
Able to come away with the ball.
Üzgünüm.
Fener Galatasaray Ligi'ne ben Fener
Üzgünüm, üzgünüm. Teknik direktörü kariyerinde Beşiktaş Galatasaray falan olur, oluruz da Fener
Diogo Jota.
Beşiktaş Galatasaray oluruz da Fener Galatasaray Beşiktaş maçına
Genuine chance.
hiç gidemeyiz.
He's lost it. Could be costly.
gitmeye gidemeyiz yani.
Fe- belki Fener Galatasaray, belki de Fener Beşiktaş.
Ha evet, Fener, Fener Galatasaray Fener Trabzon derbisine falan gideriz ama. Onu da söyleyelim.
Aynen onu söyleyelim.
Aynen onu söyleyelim.
There's room to do something here.
Haydi bastı William. Ölümüne William.
Yoo!
Will, William go.
Hapşu!
Oh, that was a decent position, but he went to waste it really short.
Dedik arkadaşlar, baksanıza nasıl atamadı.
Ya William. Füze, füze göndermiş ya.
<laughs>
William ne yaptın ne? Aha ben de.
It's sloppy in possession.
Şöyle bir aşırtma var.
What a chance here!
Aa!
And it's all been sorted out by the goalkeeper.
Vurmadı. Ya abi ya. Hadi. Kay.
Bu arada senin kısaltman fual.
Var mı?
Aynen. Fual.
Making good progress here.
Full full.
Fual işte.
Oh, that's sloppy play.
İkisi de aynı şey.
Oo! Aha.
Topu hocam.
Ya, bu da top o zaman.
Now for the finish.
Ya kayamıyorum ki topa diyorum. Kaydım.
Has to be.
Hayır ya. Hayır yapma.
Through on goal, did everything right until the finish.
Leo. Le.
A really disappointing end to the move.
Emir bayıltmayı deniyor şu an beni. Şu an beni Emir bayıltmaya deniyor.
Good effort to stop the ball going out.
Öyle gol atacak yani. William William.
The ball is lost and the chance has gone too.
Kaçıncı dakika?
And that brings an end to the match.
otuz artı üç ve bir, bir maçında.
Arkadaşlar sizler için volta da yapabiliriz istiyorsanız. Yapalım ya.
Hayır Emir. Çok geç oldu.
Ha?
Üzgünüm. sekizde görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Hadi bay bay.
sekizde görüşmek üzere.